Merhaba arkadaşlar, ben Tuğçe, Fen Sokağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle mercek konularından bahsedeceğiz. Ama bir konuğumuz, biri de onun konuğu var. Konuğumuzdan hemen bahsedelim. Merhaba.
Merhaba.
İsminizi alabilir miyiz?
Benimle Seda Yanık.
Bilna Serra Uyanık. Konuğumuzdan bahsedebilir misin?
Bir tane daha konumuz var. Adı Bay Kedi.
Bay Kedi. Bay Kedi bugün size ne öğreteceğim biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Merceklerden bahsedeceğiz. Şu an ekranda gördüğün şeye biz ne diyoruz biliyor musun?
Ne diyorlar?
Mercek diyoruz. Mercekler ikiye ayrılıyor. Birincisi kalın kenarlı mercek, ikincisi
Hmm, İkincisini bilmiyorum.
ikincisi ise ince kenarlı mercek. Kalın kenarlı ve ince kenarlı.
He.
Evet, şimdi ben size biraz mercek özelliklerinden bahsedeceğim. Merceklerde e, mavi olarak gördüğünüz yer görüntü, sarıyla çizilen yer ışın, ışığı ve kırılmasını gösteriyor. Siz yorumlara şöyle yazacaksınız. Bu sizce kalın kenarlı mercek mi, ince kenarlı mercek mi? Cevaplarınızı bekliyorum. Ben size hemen merceklerin özelliklerinden bahsedelim. Mercekler ikiye ayrılıyor. Bir kalın kenarlı, bir de ince kenarlı.
Evet.
Evet, harika. İnce kenarlı merceklerde kenarı ortasına göre ince olan merceklerdir.
Hmm, evet.
Kenarı ortasına göre ince olacak. Sizce bu hangisi olabilir? Merceğe paralel gelen ışığı bir noktada toplayacak.
Evet.
Yani ortada bir yerde toplayacak. Diğeri nerede toplayacak? Diğeri toplamayacak. Diğeri dağıtacak. Hemen ince kenarlı merceğe baktığımızda ince kenarlı merceğin iki odak noktası var. İnce kenarlı mercekler belirli mesafelerde düz ve büyük görüntü oluşturabiliyor.
Evet.
Ee, büyüteç olarak kullanılıyor biliyor musun?
Evet.
Biz büyüteçle bir tane ateş yakma deneyi yapalım mı?
Evet ya bu.
Yapalım. Oradaki amaç ne büyüteçteki amaç? Işığı nerede topluyor? Bir yerde topluyor ve ısıyı, evet güneşi bir yerde topluyor ve ısıyı arttırarak kağıdı ne yapıyorsun?
Aa, güneş. Yakıyor.
Yakıyorsun, harikasın. Peki kalın kenarlı mercekteki özellik ne? Kenarları ortaya göre daha kalın.
Evet.
Ee, bunda kalın kenarlı merceklerde iki, iki odak noktası var burada da. Kalın kenarlı merceklerde görüntü daima düz ve küçüktür.
Evet.
Evet, bunu tümsek ve çukur aynada da aslında benzer özelliklere sahip olabiliyor değil mi?
Evet.
Evet, olabiliyor. yedinci sınıf konusu bu, biliyor musun?
Evet.
Sen yedinci sınıf mısın?
Okula başlamadım daha.
Tam okula başlamadın ama her şeyi öğreniyorsun galiba.
Evet.
Demek ki okula başlamayan biri bile bunu öğrenebilir değil mi?
Evet.
Evet, o zaman merceklerden bahsedelim. Az önce gördüğünüz merceğin ne olduğunu yazın. Mercekler ikiye ayrılıyordu. Bir, kalın kenarlı mercek. İki,
Evet. İki.
kalın kenarlı bir, iki, ince kenarlı.
Evet. E, ince kenar.
İnce kenarlı mercek, harikasın. Kalın kenarlı mercek mi sizce bu, ince kenarlı mercek mi?
Belki bir de size bir şey söyleyeyim.
Bay Kedi, sence kalın kenar mı, ince kenar mı? Bir yorum yapsın.
Ee, kalın.
Kalın kenarlı diyorsun. Kalın kenarlı ama yukarı doğru dağıtması gerekiyor. Burada yukarı doğru dağıtmış mı? Bak şekle. Yoksa bir yerde toplamış mı? Bak bu sarı gelen ışın.
Ortada toplamış mı, dağıtmış mı?
Dağıtmış.
Dağıtmış mı? Dağıtmış demek böyle yukarı doğru atacak. Ortaya göre topladıysa toplamış demektir. Sence bu dağıtmış mı, toplamış mı?
Toplamış.
Toplamış. Aferin sana. O zaman ne diyoruz? Fen Sokağı'na abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Yorumlara cevabınızı bekliyoruz.
Evet. Belki de size el sallıyor.
Bay Kedicik de size el sallıyor. O zaman ne diyoruz?
Bay bay.
Hoşça kalın.
Kalın.